Él está casado, él tiene novia, chicas de Turquía. Miradme bien, miradme bien.
A ver, sí, espera, ¿qué?
Bailo de maravilla, la salsa. Vente para aquí, pim, pam, pim, pam, pim, pam.
Bachata.
Estoy de rebajas.
Oye, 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 pero...
Vente, vente, turca, vente.
Evet, bir vlogumuzda daha karşı karşıyayız. Fakat vlogumuzun konusunu bilmiyoruz. <laughs> Şu an gayet her şeyi doğaçlama yapmaya karar verdik. Ben size bu hafta Instagram'da ne vlogu çekeyim dedim. Siz bana dediniz ki tapas çek. Yani sordum tapas çekeyim mi diye. Siz de çek dediniz. %97 falan kazandı. Bakalım günün ilerleyen saatlerinde acıkırsak tapas videosu çekeceğiz ama acıkmazsak çekmeyeceğiz. Keyfimiz ne isterse onu yapacağız. Şu anda Gotik'te Barcelona Katedrali'nin önündeki meydandayız. Ve burada 3 gün süren bir festival var. Evet, yine bir festivalle karşı karşıyayız. Bu festivalin adı Mercat de Mercats. Yani pazarların pazarı. Ve çeşitli standlar kurulmuş durumda. Sadece yemek üzerine. İspanya'nın farklı bölgelerinden farklı farklı yemekler var. Ayrıca farklı farklı pazar yerlerinin standları var. Peynirler var, işte jambonlar var, çikolatalar var, efendime söyleyeyim kuru yemiş var. Ayrıca da Barcelona'daki restoranların bazıları stand açmış. Mesela Soho House'un meşhur restoranı Cecconi's'in bir tane standı var. Tapasçı Tapas 24'ün bir tane standı var. Şu an herkes bana kilitlendi. <laughs> Niye herkes bakıyor bana bilmiyorum. Neyse bir dolanacağız, size de göstereceğiz neler var neler yok. Bakarken acıkırsam yerim ve yerim yani biliyorsunuz. O yüzden hadi gelin gezmeye başlayalım. Evet, şu anda size bir şey anlatacağım ama bunu anlatmak için buranın en gürültülü, en kalabalık anını seçtim. <laughs> Neden bilmiyorum ama neyse, hazır buradayken size anlatayım dedim. Ben de bu bilgileri Ayhan Sicimoğlu'nun programından öğrenmiştim. Oradan aldığım bilgiyi size satıyorum şu an gayet. Arkamda gördüğünüz bina Mimarlar Odası binası. Üzerinde de bir tane resim var, bir çizim var. Bu çizim Picasso'ya ait.
Ama bu yapıldığı zaman bu çizimin Picasso'ya ait olduğu bilinmiyormuş. Çünkü bu Franco zamanı. Franco zamanında Franco Picasso'dan nefret ediyormuş. Picasso Franco'dan nefret ediyormuş. O yüzden demişler ki mimarlar aslında Picasso'ya çizdirmek istiyorlarmış ama demişler ki hani yaparsanız hepinizi keser Franco, yani böyle bir şey olmaz. Mimarlar da demişler ki o zaman biz bunu Picasso'ya bir kağıda çizdirelim, oradan buraya koyarız. Sonuç olarak yaptırmışlar Picasso'ya. Şey demişler, alakasız bir sanatçı yaptı demişler. Çantama çarptı. Neyse, sonra yıllar sonra Franco öldükten sonra bunun Picasso'nun eseri ortaya çıkmış. Çizimde de sizin geçen vlogdan tanıdığınız ve bildiğiniz, artık benim sayemde tanıdığınız La Mercè Festivali'nin çizimi var. Kral ve Kraliçe, hani o dev adamları görmüştük. Kral ve Kraliçe, Castellers. Allah'ım şov başlıyor şu an. Bitti, konuşmam bitti. Sonra konuşuruz. Bay bay. Bakın şimdi size bir şey söyleyeceğim. Böyle sokak ortasında bir şov gördünüz mü? Onu izlemeye başlayıp takılırsanız eğer hırsızlar için en ideal noktadasınız. Bilin ki siz böyle dalmış giderken hop cebinizden her şeyinizi alırlar. Her yerde bir gürültü var. Resmen vlog çekmeyeyim diye önü engellemeye çalışıyorlar. Bak bak seslere bak. Demin basıldık orada. Üstümde dans etmeye başladılar. Cümlem yarıda kaldı. Neyse siz anladınız işte, Picasso'nunmuş, sonradan ortaya çıkmış. Şimdi Ayhan Sicimoğlu'ndan öğrendiğim bir başka bilgiyi size <laughs> aktarmak istiyorum. Bu gördüğünüz, yanında durduğumuz şu an bu 5 beyefendi 1800'lerin başında 5 adet.
4 değil mi?
1, 2, 3, 4, 5 adet insan.
Ha.
1800'lerin başında Napolyon önderliğinde Fransızlar Barcelona'yı işgal etmiş. Dağları geçerek
Hangi dağlar?
ve Pirineus <laughs> dağlarını geçerek burayı işgal etmişler.
Aferin.
Fakat kimse de gıkını çıkarmamış. Bir tek yavrum bu 5 adamcağız şey yapmış.
Çünkü
Ya Kerem şimdi böyle şeyler bak.
sanki diyecek ha.
Baştan. Hayır, baştan çek.
Sanki
Olmaz, hakaret edemezsin insanlara. Şu an Kerem çok ayıp bir şey söylediği için tekrar baştan alıyorum çektiğim şeyi. Yazık 5 adamcağız şey yapmış, engellemeye çalışmış, ayaklanmış. Fakat Napolyon da bunları herkesin önünde meydanda asmış. O yüzden de buraya bu adamcağızların heykelini yapmışlar. Bu şehri koruyan, korumaya çalışan adamlar olarak. Böyle de bir bilgi, artık bu bilgiyi ne yaparsınız <laughs> bilmiyorum ama ben vermemiş olmayayım. Ayhan Sicimoğlu'na buradan sevgiler. Gidiyorum ben. Görüşürüz.